O masada ne olmuştu öyle? Ama bu mühim değildi. O gece, o gece yaşadığım şey, bu evde sorunun yalnızca bir kişide değil, ailenin tamamında psikolojik sorunlar olduğunu göstermişti. İşte bu gece, yaşayacağım bu ilk günümün gecesi hepsinden daha garip ve ürkütücüydü. Dişim kırıldıktan sonra iştahım kalmamıştı. Sofraya döndüğümde iyi olup olmadığımı soran meraklı gözlere mühim bir durum olmadığını söyledim. Aida'ya ilaçlarını içmesini söyledim ve onun avucundaki hapı yuttuğundan emin olana kadar yanından ayrılmadım. Ev sessizleşmişti. Rahip Winford yemeği yediği gibi odasına kapanmıştı. Odama çıkmak için izin istedim. Bu izni Valeria'dan istememiştim ama izni veren o oldu. Ralph'ın odasının bulunduğu ikinci kata geldiğimde kapalı kapısını boydan boya süzdüm. Kapının altından güçlü gece lambasının ışığı süzülüyordu. Merdivenleri çıkmaya devam etmek üzereydim. Ama ışık ansızın kesilip geri geldi. Ralph'ın hala uyumadığını düşündüm. Odasına doğru birkaç adım attım. Sessizliğin içinde mırıltılar duyuluyordu. Kapısının önüne kadar geldiğimde konuştuğu kişinin Rahip Winford olduğunu anladım. Rahip ona hızlı hızlı bir şeyler söylüyordu. Çabuk çabuk dayatıyordu zihnindekileri çocuğa. Kapıyı tıklatıp içeri girdim. Pofuduk yatağın içine gömülmüş olan Ralph'ı gördüm. Kocaman yorganı çenesine kadar çekmiş, mışıl mışıl uyuyordu. Winford'un sesini duyduğuma hayatım pahasına bahse girebilirdim. Kapıyı her yerine çan asılıymış gibi kapattım. Kapıdan uzaklaşana kadar da olabildiğince sessiz olmaya çalıştım. Üçüncü kata çıktım. Rahibin odasının önünde durdum. İçeriden horlama sesleri geliyordu. Kulağımı iyice dayadım. Daha yoğun bir horlama sesinden başka hiçbir şey duyamadım. Odama girdim. Yatağın ince ve pürüzsüz çarşafına serildim. Yatak rahattı ama rahatsız eden başka şeyler vardı. Dilim dişimin kırıldığı yere gitti. Pencereden tıkır tıkır sesler geliyordu. Hafif bir kar fırtınası başlamıştı. Rahatsızlığın had safhalarındaydım. Uykumu alamadığımı hissediyordum. Gecenin en karanlık hali pencereye vuruyordu. Kolumdaki ince kordonlu saate baktım. Gece yarısıydı. Mesanem şişmişti. Yattığım yerde doğruldum. Karanlığın içinde etrafa biraz bakındım. Odanın içinde onlarca küçük çocuk varmış gibi sanrılara kapılmama sebep olan silüetler görüyordum. Kıpırdamadan öylece duruyorlardı.
Biliyordum. Karanlıkta eşyaların silüetleri son derece farklı şekillere bürünebilirler. Kalktım. Işığı yaktım. Eşyalar yerli yerindeydi. Çocuk falan da yoktu. Kapımı kapattım. Üçüncü katta tuvalet aradım ama yoktu. Ya da ben bulamamıştım. İkinci kata indim. Sonunda bir tuvalet bulabilmiştim. Büyük bir rahatlamayla C D'mi izliyordum. Arkam kapıya dönüktü. Kapının kilitli olduğuna da emindim. Arkamda tüyleri ürperten, insanı deliliğin uzak diyarlarına sürükleyen bir ses duydum. Kapı gıcırtıyla açılıyordu. Mesaneni bir kere boşaltmaya başladıysan durdurmak neredeyse imkansız bir hale geliyordu. Durdurabilmiştim. Donumu çekip şişkin gözlerle arkamı döndüm. Arkamı döndüğümde Ayda içeriye girip kapıyı kapatmış ve sırtını kapıya yaslamıştı. Şok içerisindeydim. Kulağımda ayinlerde ahenkle mırıldanılan kara şaman fısıltılarını duyuyordum. Kaynayan enseme vuran korkunç bir serinlik vardı. A- A- Ayda. Doktor Ian, kapının önünden geçerken penisinizden boşalan cıvıltılı sidik sesini duydum. A- Ayda, ne saçmalıyorsun? Şşt, Doktor Ian, sessiz olun. Yatak odamız hemen şurada. Parmağıyla sol tarafı gösterdi. İşlerin karmaşık bir hal almasını istemiyordum. Sessizce konuşmaya başladım. Ayda, hemen yatağına dön. Bu yaptığın davranış hiç hoş değil. Bunları söylerken Ayda cilveli ve şeytani bir cazibeyle bana yürüyordu. Üzerinde pahalı kumaştan yapılma bir gecelik vardı. Adım attıkça en etkileyici yerleri gözüküyordu. Duydun mu beni Ayda? Önümde durmuştu. Neredeyse burun burunaydık. Panayırlarda satılan şu pembe şekerler gibi kokuyordu. Ayda, duydun mu beni? Tatlı ve cilveli bir öfkeyle. Şşt, bir hikaye anlatmamı ister misiniz? Yüzü o kadar yakındaydı ki her an dudaklarıma yapışacak gibi hissediyordum. Profesyonel olmalıyım. Kendime sürekli bunu telkin ediyordum. Onun biraz rahatlayabileceğini düşündüm. Tamam, sakin ol ve anlat Ayda. Seni dinliyorum. Ama lütfen öncesinde biraz uzaklaş. Uzaklaşmadı. Ellerini boynuma doladı ve anlatmaya başladı. Tamam. Arabasına binip kiliseye gitmek üzere yola koyulan rahip yolda yürümekte olan bir rahibeye rastlar. Arabayı durdurur ve kiliseye kadar onunla gelmek isteyip istemediğini sorar. Rahibe arabaya biner ve bacak bacak üstüne attığında bacaklarının güzelliği ortaya çıkar.
Rahibin gözü kayar ve bakayım derken kısa bir süre için aracın kontrolünü kaybeder. Aracı tekrar kontrol altına aldıktan sonra sağ elini rahibenin bacağının üstüne koyar. Rahibe ona bakar ve şöyle der. Rahip, Yuhanna sekiz, beşinci mesajı hatırlıyor musunuz? Utançtan kıpkırmızı olan rahip derhal elini çeker, rahibeden özür diler. Bir müddet sonra rahibin aklı yine karışır. Vites değiştirme bahanesiyle rahibenin bacağına tekrar dokunur. Rahibe aynı soru ile karşılık verir. Rahip, Yuhanna sekiz, beşinci mesajı hatırlıyor musunuz? Utancından yine kızaran rahip elini çeker ve "Affedersin kardeşim, insanoğlu zayıf düşebiliyor" der ve özür diler. Kiliseye vardıklarında rahibe arabadan iner ve tek kelime söylemeksizin ancak çok manalı bir bakış fırlatarak kaybolur. Rahip aceleyle içeriye koşturur ve bir İncil alarak Yuhanna sekiz, beşi açar. Mesajda aynen şöyle demektedir. İleriye gidiniz. Daha yukarılarda arayınız. Orada güzellikler bulacaksınız. Hikayesini bitirdikten sonra gözlerinin dudaklarımda gezindiğini gördüm. Anlamadığımı düşündü. Açıkladı. Yani aslında ayağınıza gelen fırsatları kaçırmamalısınız. Size muazzam bir gece yaşatabilirim. Üstelik Haf uyuyor. Sessiz olursak, hafif bir kıkırtıyla devam etti. Bu son derece heyecanlı olur. Ayda bak. Dudaklarını boynumda gezdirmeye başlamıştı. Ayda. Dur demek geliyordu içimden ama diyemiyordum. Ayda. Ah. Şşt, sessiz olun doktor. Yemekte Lili'nin kalçalarına nasıl baktığınızı gördüm. Buna ihtiyacınız var. Bize yardım etmek için geldiniz. İzin verin de karşılığını vereyim. Altımdaki pijamayı nazikçe indirmeye başlamıştı. Sonrası, sonrası tam bir arzu ve tutku şöleniydi. Tutku ve arzuların arasında kapının önünden bir şeyin geçtiğini hissetmiştim. Kara bir gölge gibi. Kapkara. Ama durmamıştım. Duramamıştım. Bu sırada ev halkındaki bazı kişilerin, hatta hepsinin bir şeyler konuştuğunu duydum. Hepsi kendi kendilerine bir şeyler söylüyordu. Üst kattan, alt kattan, evin her yerinden gelen kendi kendine konuşmalar duyuyordum. Yine de duramadım. Hiçbir şeyin beni o anda durdurmaya gücü yetmezdi.
Ertesi sabah gözlerimi açtığımda yatağa nasıl geldiğimi, nasıl böyle bir şey yapabildiğimi anlamadım. Tutkular ve arzular sönünce geriye sadece pişmanlık kalır. Hissettiğim tek şey pişmanlıktı. Pişmanlıktan ölüyordum. Yanımdaki komodinin üzerinde dün Aida'nın yuttuğunu sandığım haplar vardı. Belli ki beni kandırmış ve yutmamıştı. Sinirlenmiştim. Hem ona hem kendime, en çok kendime. Çünkü o hastaydı. Bense değildim. O hastalığa yenik düşmüştü. Bense arzu ve tutkularıma. Kahvaltıya indiğimde Haf bacak bacak üstüne atmış gazete okuyordu. Rahip Winford neşeli bir şekilde yumurtasını kabuğundan ayırıyordu. Valeria elleri titreyerek çeşitli kahvaltılıklara el sürüyor ve herkesin karnını tam anlamıyla doyurabilmesi için yiyecekleri masaya eşit bir uzaklıkta dağıtıyordu. Lily kalça gösterisi yapıyordu. Kafamı hemen çevirdim. Aida mutfak tezgahına dayanmış bana gülümsüyordu. Öfkeyle baktım. "Günaydın Doktor Ian," dedi Aida. Tüm kafalar bana döndü. "Uyanmışsınız Doktor Ian. Lütfen buyurun." Huff'ın bu davetine icap edip eliyle gösterdiği yere oturdum. Kahvaltı ediyorduk. Kahvaltı boyunca Aida bana şeytani gözlerle bakıyordu. Bir anlık boşluktan istifade Huff konuştu. "Evet Doktor Ian. Aida'ya ne gibi bir tedavi düşünüyorsunuz?" Ağzımı açmak üzereydim ki Aida keskin bir bıçak gibi beni susturdu. Cilveli konuşuyordu. Ama yalnızca benim anlayabileceğim bir gösteriydi bu. "Evet Doktor Ian. Beni tedavi edin lütfen. Buna ihtiyacım var." Umursamadım. Yüzüne bile bakmadım. Konuşmaya başladığımda hala Huff'a bakıyordum. Aslında ben, ben sağlıklı bir tedavi yöntemi bulamadım. En kısa sürede izninizi isteyip evden ayrılmak istediğimi söyleyecektim. Başka bir doktorla görüşmenizi tavsiye ederim. Huff sandalyeden doğruldu. Biraz sinirli, biraz da şaşkındı. Doktor Ian, neden? Bir yanlışımız mı oldu? Eşim umutsuz bir vaka mı? Lütfen. Rahip Winford'un kısa süren iğrenç gülümsemesini duydum. Huff, ben bu işin üstesinden gelemeyeceğimi düşünüyorum. Aida konuştu. Neden? Ben sizin gayet başarılı bir şekilde beni tedavi edebileceğinizi düşünüyorum. Ona döndüm. Aida, üzgünüm, olmaz. Sinirliydim. Bu sinirim Valeria'yı şaşırtmışa benziyordu. Geviş getirerek kaşlarını şekilden şekle sokuyordu.
Gitmek zorundayım. Yapamayacağım bir şey için size söz verip zaman kaybettiremem. Huff'ın öfkesi geçmişti. Tamam öyleyse. Ne diyebilirim ki? Dürüstlüğünüze minnettarım. Eh, o halde istediğiniz zaman sizi yolcu edebiliriz. Harika. Şimdi hemen gitmek istiyorum. Kahvaltı etseydiniz, sonra giderdiniz, dedi Huff. Hayır, acelem var. Yolum uzun, anca giderim. Beni kapıdan uğurladılar. Geleceğini düşünmüyordum ama Rahip Winford da kapıya kadar çıkmıştı. Beklenen taksi geldiğinde hepsi bir bir sarılmaya başladı. Sıra Aida'ya gelmişti. Sarılmamak olmazdı. Tuhaf kaçardı. Valeria ve Huff kendi arasında konuşurken, uğultulardan göz gözü görmezken Aida benim boynuma bir öpücük kondurdu. Tüylerim diken diken olmuştu. Sadece onun hissedebileceği bir sertlik uygulayıp onu ittim. Herkese hoşça kalın dedim. Taksiye bindim. Huff, Aida, Valeria ve Lily içeri girerken Rahip Winford arabanın camına tıklattı. Camı açtım. Alelacele gitmenizin bu sebebini neye bağlayacağımı tam anlamıyla kavrayamıyorum. Neden bu ani karar doktor? Bilirsiniz Rahip, bazen kafanıza aniden dank eder. Başaramayacağımı anladım. Seni suçlamıyorum doktor. İblis çok kuvvetli. Gözlerimin korkuyla açıldığını hissetmiştim. Yutkundum ve cevapladım. Belki de. Winford avuçlarıyla yüzümü kavradı. Alnımdan öptü. Garip bir andı. Camı kapattım. Araba harekete geçtiğinde hala Winford'a bakıyordum. Öylece durmuş, yapraklarını döken hüzünlü bir ağaç gibi gidişimi izliyordu. Dalgınlıkla kafamı başka yöne çevirdim. O sırada dün gece Aida'nın bana anlattığı hikaye aklıma geldi. E- efendim, lütfen arabayı durdurur musunuz? Şoför arabayı durdurdu. Hemen geliyorum. Burada bekleyin. Hızlı adımlarla Winford'a doğru gidiyordum. O da bana yaklaşmaya başladı. Ne oldu doktor? Bir şey mi unuttunuz? Hayır Rahip. Sadece size sormak istediğim bir şey var. Lütfen bunu neden sorduğumu sorgulamayın. Şaşırmış ve heyecanlanmıştı. Tabii. Buyurun. Sizi dinliyorum.
İçimden hikayeyi düşünüyordum. Ne anlatmıştı Ayda? Rahibe sürekli İncil'den bir şeyi hatırlatıyordu. Onunla birlikte olmaması için, elini bacağından çekmesi için sürekli hatırlatıyordu. Ama rahip eve gidip baktığında mesajda şöyle yazdığını görüyordu. İleriye gidiniz. Daha yukarılarda arayınız. Orada güzellikler bulacaksınız. Rahip o zaman anlamıştı. Rahibe onunla birlikte olmak istiyordu. İleri, elini daha yukarılara çıkarmasını söylemişti. Fırsatı kaçırmıştı rahip. Hangi mesajdı o? Yuhanna sekiz, beş. Evet. Rahip huzursuzlanmıştı. Doktor Ian, sorunuzu soracak mısınız acaba? Evet. Özür dilerim rahip. Sormak istediğim şu. Yuhanna sekiz, beşinci kısımda ne yazıyor? Rahip şaşırmıştı. Ama lütfen neden sorduğumu sormayın dediğim kısmı hatırlamış gibi mimikleri sakinleşti. Sonra da cevapladı. Musa yasada bize böyle kadınların taşlanmasını buyurdu. Sen ne dersin? İşte bu yazıyor Doktor Ian. Sonu yalan bir hikaye anlatmıştı. Cevap beni o kadar korkuttu ki, rahibe tek bir kelime dahi etmeden araca yürüyüp şoföre hemen arabayı sürmesini söyledim. Araba ilerlerken rahibe bakıyordum. Ne olup bittiğini anlamış gibi bir hali vardı. Sonra gözlerimi azıcık yukarıya, rahibin uzağında olan, arkasında kalan bir cama çevirdim. Küçük Ralph kapalı pencerenin önünde duruyordu. Arkasındaysa simsiyah, onunla hemen hemen aynı boylarda olan, iğrenç kocaman gözlere ve surata sahip bir şey duruyordu. Ralph'ın ciddi duruşunun aksine o şey gülümsüyor gibiydi. Sonraları bir haber okudum. O zamanlar yeni bir gazete çıkmıştı. O evdeki herkes ölmüştü. Rahibin bir de siyah beyaz bir fotoğrafı vardı. Suratı kurumuş, bir iskelet gibi kalmıştı. Yorgunluktan mahvolmuş gözlerle, vücudu kaskatı kesilmiş bir adamın resmi. Sanki rahip son nefesine kadar bir şeyle mücadele etmiş ama bu savaşı kaybetmiş gibiydi. Kaybetmiştik. İşte, işte hikayem böyle. O yüzden şimdilerdeki bu ruh halim. Başa döndüm. Yüzleştim. Nasıl hissediyorum? Travmam geçti mi? Hayır. Kapı çalıyor. Gelmesin. Hastayı içeriye almayın. Rahatsız edilmek istemiyorum.